Bu Amerikan ordusu Müslüman Arapları Irak'ta öldürürken Amerikan askerleri ölmesin diye dua eden, Habur'un kapısını açıp da Türk milletinin, koca milletin ve devletin gururunu rezil eden bu hükümetle o başındaki varken bir de şimdi başkası çıktı karşımıza. Bu da ben Kürt de demem, Türk de demem, Mustafa Kemal Atatürk diyemiyor. Kemal Atatürk diyor. Efendim, efendim e, toplumsal mutabakatla af gelecekmiş, genel af. Gidiyor Hakkari'ye, orada burada dolaşıyor. Efendim, özerklik gelecekmiş. Bakınız, bunu, şimdi bunu seçim bilgileri de yazdı. Hala bu partinin ve başına getirdikleri heyetin ne maksatla getirildiğini, ne işe yaradığını, bu A K P denilen ampul logolu partiyle bunların beraber, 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 beraber anayasanın ilk o üç temel maddesini, Lozan ruhunu, devrimin esasını kasteden Türkiye Cumhuriyeti Devleti adını kaldırmak için şimdi bir de bu çıktı karşımıza. Ama şunu söylüyorum. Siz her şeyi mecliste mi oluyor, meclise girmekle mi oluyor zannediyorsunuz? Eğer bu özerklik lafı, tek dil, çift dil lafı, işte o adadaki ada tahsis edilmiş eşkıyayı eve çıkartma konusunda başka konularda didişiyorlar. Bu konuda sorduğunda hükümetin meseleymiş. Eğer bunları söylemeye, yapmaya yeltenin size var ya, bu ülkenin sokaklarını, mahallelerini, caddelerini zindan ederim. Ben Türk sözcüğü bir genel vatandaşlık tanımıdır. Ne mutlu Türk'üm diyemeyen insanlar, Atatürk'ün bir zamanlar kurduğu, şimdi hiç alakası olmayan partinin başında bulunuyor ve eğer buna oy verilecekse verin, sonunda ne olduğunu göreceksiniz.
Yok Hakkari'de kepek kapanıyormuş da açılıyormuş da biri çıkıyor oraya işte vatandaş kapatmıyormuş da baskı varmış. Bu bunu öğrenmiş, otuz yıl geçmiş. Ondan sonra öbürkü gidiyor, bir şey Abdullah bilmem ne Apo Kürdistan ve orada kim olduğu belli. Ve söylediği şu, ben de sizdenim. Doğru, armut dibine düşer. Bu Hakkari ile ilgili küçük bir şey anlatayım. Ben gittim kurmay albayım. Gene eski komutan var, daha komutayı almadım. İşte OHAL valisi, işte Hakkari valisi, kaymakamlar, şunlar bunlar, ben daha müşahit gibiyim. Gene kepek kapatılacak, ne olacak? Ee, efendim şey kapatılacak, e, kontak kapatılacak, ne olacak? Bunlar dertli. Eski ekip bunlar. İşte böyle ne yapalım edelim falan. Ben de oturuyorum. Albayım. Dedim ki komutayı alayım. Eğer bir kepenk kapatın, bir kontak kapatın, bir daha kesin açamayacaksınız. Ve benle çalışan sekiz bin subay, subay elli beş bin asker bilir. Asla kapatılmadı. Kapat göreyim.